Böyle bir şey yok. Vallahi çok kötü. Allah belasını versin böyle oyunun ya. Al bak.
Hele okuma lan burada, doğru konuş.
yüz seksen sekiz bin liradayım. Buradan da dediğim gibi şöyle bir yol izleyeceğim. Ee, yüz yirmi iyidir. Bu girer mi acaba böyle? Abi geçen sefer denedim. Töbe girmedi. Girmiyor da gibi bir hissiyat da var bende. Yalan yok yani.
Bu işlerde giriş çıkış çok önemli. Senin girişlerde problem var.
Değişik ruh hastası bir oyun. beş altı K diyorsun. Tamam okey, bir farmlayalım önce. Belki buradan girer. Az önce denedim yani. Yayın öncesinde bir yokladım ben bunu. Girmedi. Hatta oynadık da burada bir, bir biraz Pragmatic'in yeni çıkarttığı oyunlardan biraz verdik yani. Diyetimizi ödedik. Diyetimizi ödedik. iki atıyor, üçü atmıyor. Değişik bir şey bu.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Hangisi? Hangisi bu arı vız vız, arı kadar?
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz götümü?
Allah kahretsin diye. Gandalf. Sen pis pis mi gülüyorsun? Nerede o? Bir dakika. Engin'im. Sen bundan rahatsız mı oldun ya? Gel bakayım buraya sen. Yani neden gülüyor ki? Neden gülüyor? Biz de anlamadık yani. Neden gülüyor? Çözemedim ben yani. İlla yani beynine kurşun mu sıkalım?
Adamı adam yaparız madam.
Farmda girmiyor zaten. Şöyle bir beş altı bin lira dedin, hadi al altı da alayım. Kafadakini seç dedin, altıyı seç. Sticky Beast. Tamam, ona da bakacağım şimdi. Tamam, ona da bakacağım. Arı vız vız arı vız vız. Nasıl bir vız vızmış? Dur, Sticky Beast. Bütün, bütün var ya. Bir, bir tane de şey hone hone kaldı yani. Başka bir şey kalmadı, arı vız vızlı başka bir şey. Ona bakacağım şimdi. Fiko sen gülsen de seni ellemeyeceğim oğlum. Sen boşuna hiç boşuna kendi, deli taklidi yapma. Ee, Book of Shadow değil de Blood Shadow oynadık. Book of Shadow'u oynamadık. Oynarız. Ha, ruh hastası oyuna bakar mısın? Bak attığı yere bak. Ya Allah'ını seversen. Tam tımarhanelik bu oyun ya. Vallahi bak tımarhanelik bu oyun. Şurada abi on bin liralık alacağım. iki kere on, bir, bir kere on, bir de on iki alacağım.
Bugün denedim, bana çok şükür. Twitch var Seda, Twitch'imiz açıldı bu arada, haberin olsun. Twitch var arkadaşlar. Bu arada bizi Twitch'ten takip etmeyenler varsa Twitch'ten de takip etmeyi unutmasınlar. Sevgi Twitch'i beğendi diyor bak. <laughs> Haha, ruh hastası o da. Bir şey söyleyeceğim. White atmayı mesela bu hafta düşünür müsün? Of, delireceğim. Vallahi delireceğim. Bu, bu oyun var ya, insanın akıl sağlığını bozar. Vallahi söylüyorum bak. Son bir on iki, on iki alacağım bak şerefsiz. Son bir spin kala attığı, Wild'ın attığı yere bakar mısın? Bir tane daha atarsan delirelim. Geri zekalı. Yanlış almadım abi. Orta, bir, bir turda ortayı aldım. Yani illaki onu da ödemiyor. O senin zaten söylediğin volatilesi, yani, yani en yüksek kar marjını veren kısım da gelirse gelmezse hak getire. Tamam dur. Tamam abi, en zor ödeyeni de bu işte. Tamam, en zor ödeyeni de bu. Umarım öder ha. Son bir kez daha aldım. Daha da almam. Bugün denedim ben bunu. Fazlasıyla hem de. Ya şöyle bir ilk spinde falan doğru düzgün bir yere atacak. Attı. Yeri yere kendinden hallice. At bir tane daha oğlum. Ellemeyelim, bir ödesin bakayım. Kendi ödeyebilecek mi? Ege yayını beğenmiş bak. Nice'ına tüküreyim hadi. Bu ikinciyi atıyor mu? İkinci Wild'ı atıyor mu buraya oyunda? Ben onu bilmiyorum. Son spin. üç dört tane atıyor. Tabii bir, te- bir kez daha alalım. Çok böyle korkunç bir zarar ettirmedi. Bir kez daha alalım. Ee, bir görme, iki tane görsek yeter. Lady Lava. Lady Lava benim de sevdiğim bir oyun ha. Vallahi tebrik ederim. Şu altıyı bir daha alalım bakalım. At lan hadi. Salağın oğlu. Bak bu sefer yeri mükemmel ötesi bak. Aha. Vallahi. Aha. Aha. Bu sefer ağlattım. Ağlattım. Ağlamalara doyamazsın oyun. Yemin ediyorum ağlattım bu sefer. altmış bin lira. Devam et. Her tur altmış bin lira banko zaten. Onu net söyleyeyim. Lan o kadar da salak salak hareketler yapma lan. altmış bin. Devam et. Bekleme ama turizm.
Allah'ını seveyim senin. yüz seksen bir bin lira.